Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir arkadaşımıza üç bin za hediye edeceğiz. Yapmanız gerekenler kanala abone olup bildirim açıp like atmanız ve yorumlar kısmında size ulaşabileceğimiz bir Instagram ya da Facebook adresi bırakmanız yeterli olacaktır. Şimdi videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle beraber sadece Zula parası ile e, bakalım nasıl bir hesap dizme videosu yapacağız. Hesap nasıl dizilir buna bakacağız. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi benim iki yüz elli bin Zula param var şu anda güncel olarak. iki yüz elli bin Zula parasıyla nasıl hesap dizilir? Yani oyuna Zula altın yatırmadan nasıl hesap dizilebilir onu bir bakalım. Bir göstereyim size. Yapılabilecek en güzel şeyleri söyleyeyim. Şimdi öncelikle sizin hani yüz bin falan da olabilir. Ben iki yüz elli binin tamamını harcayacağım şimdilik. Yani iki yüz elli bine gayet güzel bir hesap dizersiniz. Size o şekilde söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar setlerimize baktığımız zaman öncelikle şunu bilmeliyiz ki en çok hangi silah kullanıyoruz? Mesela ben en çok Kar doksan sekizi kullanıyorum bu aralar. Yani siz M P T'yi de kullanıyor olabilirsiniz. Hani en çok neyi kullanıyorsunuz? Ondan bir otuz günlük alın abi. Mesela ben ne alsam? Ben şimdi deneme amaçlı yaptığım için bir ben de M P T alayım. Ana silahlardan M P T'ye geliyorum. otuz günlük M P T. Uzat diyorum ve bu kadar. Ee, otuz günlük M P T ne kadarmış burada? seksen binmiş. Okey. Şimdi geriye kaldı yüz yetmiş üç binimiz. Şimdi bizim tabancamız da var tabii ki de. Ee, tabancamızda bize en ucuz tabanca olarak da demeyeyim de yani bir yedi günlük tabanca çekebiliriz mesela. Ben bu aralar e, Glock on sekiz oynuyorum zaten. yedi günlükte tabanca çektim. Şu anda yüz elli bin paramız kaldı. Bıçağı çok önemsemiyorum. Bıçağa geçiyorum çünkü paramız kısıtlı. Ee, bomba kısmına geliyorum. Bomba kısmında arkadaşlar ikili bomba zaten ben bunu kullanıyorum. Hani C beş de alabilirsiniz, siz bilirsiniz. Ben ikili bomba kullanıyorum. Ee, yedi bin, ay yedi bin diyorum pardon. on üç binde yedi günlüğü. Yalnız yedi günlüğü bayağı pahalıymış. Şu an fark ettim de yani. Cidden pahalıymış. Neyse, sis bombası alabilirsiniz mesela. Yani başka bir şeyler alabilirsiniz. Ama yani bana göre en önemlisi şu arkadaşlar, bildiğiniz gibi Zula'da artı basılıyor falan filan. Yani artı basacağız silahlarımızı. Çünkü gelişmenin tek yolu bu. Başka bir gelişme yolu yok. Ekstralar ve artı basmak. Şimdi ekstralar kısmında benim eksik olan ekstram yok. Ama ben şu anda hızlı ateş istiyorum. Ondan da bir otuz günlük çekiyorum. Geriye yüz otuz beş bin liram kaldı. Hızlı ateşi bu arada kullanayım. Hızlı ateşi şuraya ekleyeceğim. Hı. Yani şu ekstra benim en beğendiğim ekstra. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hani yüzde yirmi beş daha hızlı değiştiriyor. Silahın tepme oranını azaltıyor. İşte geçiş hızı, ondan sonra zırh var zaten. Bir de ateş hızını arttırıyor. Yani bu silahlarda çok daha iyi vurmanızı ve adamdan, yani rakibinize karşı daha iyi oynamanızı sağlayacaktır zaten. Ürünler kısmında bir şey almanıza gerek yok. Hani sprey isterseniz sprey alın. Şimdi en önemli kısma gelirsek eğer. Arkadaşlar materyal çok önemli. Yani silahlarımıza artı basmamız için materyal bizim için çok önemli olacaktır. bin materyal kırk bin olarak geçiyor. Ben bundan iki tane, pardon üç tane alıyorum.
Gördüğünüz gibi üç tane bin materyal aldım. Şimdi yükselt kısmından bakalım. Bu arada benim şans arttırıcım falan var mı? Şans arttırıcım bir tane var. Bir tane de şans arttırıcı alayım arkadaşlar. Şunu alalım. Tamamdır. Yükselte geldim. Ee, ben M P X'i yükseltmek istiyorum. Yani başka bir şey yükseltemiyorum galiba zaten. Ama aa, açmadık. Dur. bin materyal açalım abi şunları. Tamamdır. Şimdi yükselt kısmına geldik. Kar doksan sekizi basamayacağım galiba. Onu basmak istiyorum ama. Evet, basamıyorum onu. Ee, M P X. Hı. Ya da M P T. M P T'yi basabilir miyim? Ona bakacağım bir. M P T yetmiş altı S değil abi. M P T. M P T nerede ya? Ee, M P T, M P T, M P T, FAMAS. Ha, M P T. M P T'ye de basamıyorum ya. O zaman neye basalım? Ki, yani M P X'e basayım abi ben. En iyisi. M P X nerede? M P X. Ha. M P X benim şu an kaçmış? Artı ikiymiş. Benim şu anda M P X'im artı üçmüş. Ay artı ikiymiş pardon. Ona bir artı üçe basalım. yüzde kırk ihtimal tabii, ben mümkün değil geleceğini zannetmiyorum. Bir yüzde on beş daha çaktım buna. Bir de kayıp azaltıcı çaktım. Yükselt dedim. Koydum abi. Al işte. İşte sakın benim gibi böyle şey yapmayın arkadaşlar. Gusül alıyorsunuz ilk. Ondan sonra. Aa, ben bunu seçmedim galiba. Yo, seçmiştim. Tekrar deniyorum. Çok güzel. Artı üç M P X'imiz oldu. Dediğim gibi silahta artı basmak çok önemli. Çünkü mesela oynadığınız silah, yani şimdi otuz günlük silahımızı aldık. Ondan sonra e, tabancamızı aldık. Ekstralarımızı dizdik. Ekstralar çok önemli. Gördüğünüz gibi bendeki ekstrayı siz de yapabilirsiniz. Şu, şu şekilde hepsi. Ondan sonra başka materyal aldık. Silahımıza artı bastık. Ya zaten bu oyunda artı basarak gelişiyorsunuz bildiğiniz gibi. Yani artı basmayanlar hani, hani nasıl diyeyim size, M P T artı bir ile M P T artı altının arasında dağlar kadar fark var mesela. Yani öyle düşünün. Ee, M P X'imize de artı üç bastık. Yani çok güzel bir şekilde bu şekilde envanter dizdik. Yani iki yüz elli bine böyle dizebiliyoruz. Ee, siz de dediğim gibi elinizde mesela yüz bin varsa ya da elli bin varsa, yani bir kısmını materyale harcayın. Mesela market kısmına gelin. Bir kısmını materyale harcayın. Materyallerde mesela ne alabilirsiniz? beş yüz materyal alabilirsiniz. Bir kısmını materyale harcayın. Ondan sonra otuz günlük M P T yerine, e, yedi günlük alın. Ondan sonra Glow yedi günlük alın. Başka alacaksanız hani yedi günlük bir şeyler alın. Elinizde kısıtlı bir para varsa tabii ki de. <clears throat> Ya benim gibi iki yüz elli bininiz varsa dediğim gibi aynılarını alabilirsiniz ve çok rahat bir şekilde hesap dizebilirsiniz zaten. Ee, bu arada yakında A K S çıkacak, onu da söyleyeyim. Ee, yani Z P L A K S olarak diyoruz biz buna. Z P L A K S çok bekleniyor zaten, bayağı bir ilgi var. Bu A K S bayağı kötü yani, durmadan hani ben bir kere açtım, seksen beş binlik Z P'm vardı. Yani elli bininde zaten M P yediye atıyor. Yani bayağı kötü. Hani sadece burada üç adet Gladio kasası bir de kral kasa okey diyebiliriz. Başka bir şey yok zaten. Ee, dediğim gibi eğer hesap dizmek isteyen arkadaşlarımız varsa Zula parasıyla ilk başta paralarını biriktirsinler. Zaten en yakın vakitte Zula şey, e, A K S çıkacak. A K S'den de çok rahat bir şekilde hesap dizebilirsiniz. A K S'nin bayağı güzel olacağı söyleniliyor. O yüzden çok büyük bir ilgi var. E, bugünlük de videomuz bu kadardı. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın lütfen. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.